Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Wrap House Simulator'dayız ve yine ekip olarak tamız. Berkay da benimle beraber İlker de. Hoş geldiniz beyler, sizler de.
Selamlamamı yapıyorum. Klasik.
Ben de hemen <laughs> ben yine zayıfım bugün.
<chuckles>
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz abi.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim. Şimdi arkadaşlar on ikinci level olduk. Seviye on iki olduğumuz için artık yeni bir şey açıldı. Sizlerle beraber bugün baştan sona bir günü işleyeceğiz. Hem hazırlık aşamasını da göstereceğiz. Çünkü bakın bugün hiç hazırlık yapmadık. Hazırlık aşaması ve sonra bir günü nasıl geçiriyoruz oyunda hep birlikte bugün izleyebileceksiniz. E, bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak ücretsiz bir şekilde beni destekleyebilirsiniz. Hemen koştur koştur hızla başladık. E, hatta dur ben şeyi yapayım. Alışverişi yapayım.
Neyi? Yap abi.
Ne alacaktı? Aa, soğan kasası geldi. on ikinci seviye olduğumuz için soğan kasası geldi arkadaşlar.
Ha.
Hadi bir soğan kasası alalım bakalım. Soğan ne işe yarayacak?
E soğan ne işe yarayacak?
Ha, dürümlere veya yemeklere dilimleyin diyor.
Belki dürümlere koyabiliriz muhtemelen.
Evet, koyabiliyormuşuz. Dürümlere ve yemeklere de ekleyin diyor. Tamam. Soğan aldım. Bir tane patates hemen alıyorum.
Patates lazım.
Ee, patates
İki tane.
Tavuk şiş lazım.
kabı aldım. Tavuk şiş hemen alıyorum. Ee, tavuk dürüm mü de şey tavuk döner mi?
Et döner lazım abi.
Ha, et döner yedeği yok demiştin.
Evet, tavuk dönerimiz var. Et dönerimin yedeği yok.
Lavaş aldım hemen. Ee, başka turşumuz yoktu.
Okey. Turşu alabilirsin. Bugünü geçirir muhtemelen ama yine de bulunsun.
Tamam, bulunsun. Ee, şey
İki tane falafelimiz var.
Patates kızartmamız yok.
aldım.
Alacak zaten ondan.
Onu alacağım. İçecekler
Ha, içecek
İçeceklerin hepsinden abi lime belki daha fazla var ama bence hepsinden alalım.
yedek alayım mı? Hepsinden.
içecekler nerede ya?
Dola, dışarıdaki dolapta Berkay.
Ee, dolaba koydum. O dokuz yüz dolar harcayacağız ama bayağı bir gün bizi götürecek bu. Bakalım şu soğan kasasıyla soğanları yapacağız. Soğanı da dilimleyeceğiz galiba. Kasayla geldiği için.
Muhtemelen.
Bu arada çok fazla alışveriş yapınca böyle her şey üst üste geliyor. Hani yapımcılar izlerse buna bir çözüm bulmaları daha iyi olur. Yani ilerledik bayağı bir. Bu kamyonun kapsadığı alan artmalı bence ilerledikçe. Böyle bir geliştirme yapılabilir. Et dönerimizi hemen yine dolaba koyalım. Daha doğrusu soğut, soğutucu odası mı de, ne deniyor buraya? Soğuk hava deposu.
Soğuk hava deposu.
Heh. Bir önceki bölümün sonunda size bu şeyi göstermiş miydim hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama ha, bir önceki bölümün içinde yaptık zaten bunu. O yüzden kömürlü pişiricilerimizi görmüştünüz. Doğru. Bugün sadece soğan kasası açıldı. Bir de tabii şöyle bir şey olacak. Yenileme olayı var. Gelişim, geliştirme diyordu galiba. Bu yerleri, zemini, işte duvarları falan geliştirebiliyoruz.
Hı hı.
Olmadı bugünkü karla da gelişme yaparız.
En son seviyeye getiririz hepsini. Son bir şey kaldı zaten. O da büyük ihtimalle çorba. Çünkü çorbayı açmadık bir tek. <laughs> Oyunda açılmadık bir tek çorba kaldı.
Evet.
Geriye o kaldı diye düşünüyorum. Onu da bir sonraki bölüme saklayacağız. Çor-
Abi ben bir tane daha patates alıyorum. Patates iki tane almışsın galiba.
Patates yok, aldım. üç tane aldım.
Üç tane mi? Üçüncüyü görmedim ben orada. Falafel gördüm.
Hatta dört tane mi aldım ya? Patates bayağı aldım.
Bir tanesini ben dolaba koydum.
Ha. Okey, ben onu şimdi yapacağım.
Patates aldım bayağı ya.
Kabı, patates kabını da buraya mı koyayım, nereye koyayım?
Tamam. Ben koyuyorum oraya. Onları ben hazırlıyorum Berkay.
Kaplar da lazım.
Size malzemeleri hazırlıyorum ben.
Ha, patates bak altından çıktı. Bunu demek istemiştim.
Aynen altından çıktı. Hah.
Neyin altında?
Ayranın altından çıktı. Yani çok fazla şey alınca böyle üst üste biniyor.
Ha.
O yüzden göremiyoruz bazılarını. Yani şu alanı genişletseler güzel olacak. Çünkü ilerledik yani biz de. Oyunda ilerleyince bunlar lazım.
Ayranla patates de güzel gider ama.
Aa, soğan ne güzel gözüküyor. Kırmızı soğan gibi sanki bu. Bayağı iyi olmuş soğan da. Şunu şuraya koyayım.
Evet.
Falafeli.
Hakikaten soğan gibi gözüküyor.
Evet evet. Falafeli buraya koydunuz. Tamam.
Falafel burada kalsın. Nasıl olsa onu ben yapacağım.
Oradan bakarak yapacaksın.
Ee, şeyleri, paketleri açmamız lazım.
Tamam. Hemen lavaş.
Lavaşları.
<laughs> Beraber açtık.
Sen de mi? Ben de diyorum niye açılmadı bu?
Ha, aynı anda açtık. Ben o zaman tavuk döneri keseyim.
Tamam, ben lavaşları hallediyorum abi.
Tamamdır. Ben şu tavuk döneri hemen şuraya alayım. Et döneri de keselim.
Dur bakayım ya. Değişik bir şey deneyeceğim ama. Olacak mı?
Oyuna bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Hatta üç tane e, güncelleme haritası yayınlamışlar. Ama ne zaman gelecek? Tabii şu an biri şeyin iki bin yirmi beşin son çeyreğinde, işte iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde falan diye böyle bayağı uzak süreler şu anda. İlk gelecek olan şey de peynir falan, böyle hani yeni malzemeler eklenecekmiş. Ee, sonrakilerde artık bu şeyin içerisinde yangın falan çıkıyormuş, böyle dumanlar tutuyormuş. iki bin yirmi beşin son çeyreğinde gelecek olan da böyle ufak tefek yenilikler eklenecek oyuna. Ama hani şu an bence daha önemlisi şu fiyatları değiştirme falan gelseydi süper olurdu.
Alper bu arada galiba ben lavaş rekoru kırdım.
Rekoru mu? Bakayım. Ana! <laughs> Bu bir rekor olmalı. Kaç tane sığdırdın acaba?
Bilmiyorum, saymadım. Alırken sayacağız şimdi.
Şu altta bir tanesi pişmemiş gibi gözüküyor ama bak. Şurada.
Şu mu?
Hayır, onun altın, onun altındaki.
O değil. Tamam. Zaten bunları alacağız abi.
<laughs> Vallahi bir rekor bu. Şuradan içecekleri getiriyordum ben. O arada alayım içeceklerimizi. Şunu da aldım. Berkay, sen bu arada istersen şeyleri pişir. Kebapları.
Ne ya abi?
Üçer tane kebap.
Evet, üçer tane lavaşa koyabilirsin. Ben de şöyle
Ben bunları pişiriyorum o zaman. Tamamdır.
şuraya koyayım. Tepsileri ayarlayayım ben de o arada.
Evet. Tepsiler de tamam. Ee, falafel pişti. Şey, patates var. Ha, patatesleri kaba koyayım. Ben şöyle on üç tane sığdırmışsın.
Alper on üç adet.
Vay.
Evet.
Yuh.
Bayağı, bayağı iyi. Buraya patatesleri dizdim.
Tamam. Ben de buraya bunları dizdim.
Şuraya da bir tane koydum hatta.
Ya hani şehir yapma oyunları vardır ya.
Aha, onun gibi oldu Serik.
Orada böyle he bili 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 bir de yan yana koyarsın.
<laughs> Evet, aynen onun gibi oldu.
<chuckles>
O zaman başlatıyor muyum gençler? Hazır mıyız? Soğan var bugün. Unutmayın soğanı.
Hazırız abi.
<laughs> Ablacığım günaydın. Başlattım. Şimdi bakıyoruz. İlk, ilk ne gelecek sizce?
Falafel gelecek.
Falafel değil bence.
Bak.
Bence falafel değil.
<laughs> Siz ne kadar uyumsuz bir abi kardeşsiniz ya.
Bence falafel.
Ya bugün zaten bir gariplik var Berkay'da.
<laughs> Bugün bir şey var sizde ya. Ben anlamadım ya.
Hayır abimde var bir gariplik. Ana şey geldi.
Aa, Adana geldi.
Al, al sana gariplik.
Adana geldi.
Hadi bakalım Berkay.
Bilemediniz. Hadi bakalım.
<chuckles> Bir de soğanlı.
Ama Adana'ya da soğan yakışır ha.
Evet.
Yakışır.
Vallahi.
Abi aslında yanına şey mi versek? Sakız falan mı versek?
<laughs> Kokar diyorsun.
Tabii tabii.
Soğan, turşu, marul.
Et döner.
Geliyor. Soğan, turşu, marul.
Tamam birini bitirdik. Et döner geldi.
Et dönerin numarası on beşmiş.
Bir et döner daha patates ve mayonezli.
Bir tane daha et döner geldi. Masa altı.
Hemen şöyle.
Masa altı patates ve mayonez var.
Tamam.
Mayonez var.
Patates, e, mayonez.
Mayonez.
Tavuk şiş geldi Berkay.
Tavuk şiş geldi.
Marul, domates, turşu, soğan.
Masa altıya bir tane de bundan koyduk.
Marul, domates, turşu, soğan mı dedin abi?
Doğru, soğan. on dört numara abi o.
Hemen koydum numarasını.
Berkay. E, onu, onda patatesli Fanta olacak.
Hemen onları da koyuyorum.
Daha sarı kola.
Sarı kola. Patatesini de koydum. Tamam. Tepsi ayarlayayım şuraya. Patateslerimiz var. Patates kabı yetersiz mi ya? Ha yok.
Bir tane et döner geldi.
Şurada varmış.
Benim elimde de var abi.
Tamam.
Bir tane et döner masa beş. E, domates, marul, soğan, acı sos.
Ee, bir dakika, et döner. Domates.
Marul, soğan, acı sos.
Marul. Bir dakika, marul. Soğan. Bir de acı koydum.
Tavuk şiş geldi.
Patatesle beraber veriyorsun abi masa no beşi.
Tamam.
Tavuk şişte sadece acı sos var. Patates ve ayran var.
Numarası kaç? on.
on.
Sadece acı sos.
Böyle daha kolay oluyor sanki değil mi?
Biri söylemeli değil mi? <laughs> Dur on numarayı aha yaptın mı?
Evet evet. Abi masa no... Ha. Ayranla patatesi koydum onu.
Tamam.
Tamam. Masa no birde bir tane tavuk şiş marullu. Yanında da patates var.
O zaman şöyle yapalım. Patatesini koyayım. Buna acı sos koymuştum ama.
Masa no iki. Ne acı sos?
Yok, Berkay hazırlamış şeyi. Acı soslu bir tane tavuk döner kaldı elinde.
He.
Masa no iki.
O kalsın. Belki gelir.
Evet.
Abi Adana var.
Ama ben
Her şeyi koyuyorsun abi. Mayonez hariç.
Evet. Ne varsa koy.
Ben şu falafeli yapayım.
Ya ne ya? Bir şey takılı takılıyor.
Berkay'ın sesine bir şey oldu. Berkay, senin internet mi gitti?
Berkay robota bağladı.
<laughs> Vallahi.
Ya ben takılmaya başladım ya.
<laughs> Dur ben yapayım o zaman. Adam kaçacak. Soğan, domates, marul.
Abi bir yapsana.
Heh, tamam.
Tamam yapıyoruz. Sakin ol.
Şimdi düzeldi.
Tamam düzeldi.
Ee, patates, turşu.
Ha.
O ne ya? Ketçap.
Berkay işler...
Abi ne yapıyorum? Ben yapıyordum zaten onu.
Tamam işte.
Abi öyle değil. Bak burada vardı burada.
Ha, dur dur ona bir şey koyma o zaman. O öyle kalsın.
Ya tamam sorun değil. Ee, abi tavuk şiş zaten iki tane var şu anda. Adı...
Yok, Adana'ydı o güzel.
Bir tane daha tam Adana da geldi abi.
Ha bak, full karışık Adana var.
Onda da her şey var.
Sen onu ver.
Ama acı, acı sos var onda ketçap yerine.
Tamam acı sos.
Falafel daha geldi.
Tepsileri koyuyorum. Hemen e, numaraları koyayım şöyle.
Tamam acı sos. Acı sos.
E, bir var. Bir de dokuz.
Tamam patates domates.
On la- lavaş koymuşum. Domates koyacağım.
Şimdi hangisinde patates var?
On patates koyacağım. Ondan sonra acı sos var.
E, bunda sarı kola.
Turşu var.
Bunda şu vardı galiba. E, buna da bunu koyuyorum.
No bir. No bir nerede?
Allah, patatesim kalmadı.
Tamam no bir okey.
İlker, senin patatesini öne aldım valla.
Tavuk şiş.
Al abi. Atayım mı patates? Ne kadar var patates?
Patates valla burada sekiz var. Berkay'ın orada da yedi var.
on beş.
Yeter mi bilemedim.
bir, iki, üç. Yok.
Başka ne geldi ya? Falafel geldi bir tane. Acı soslu.
Falafel geldi. Hallediyorum ben onu.
Numara sekiz gelmiş.
Abi on iki numara on iki nerede?
Orada, solda.
Ha. Tamam. O da tamam.
on beş geldi.
Tavuk şiş. Tavuk şişte neler varmış?
on üç var bir tane de.
Domates.
on üçe bir ayran. Sonra buna bir tane...
Turşu.
Ha, sen onu mu veriyorsun? Patatesini koyayım.
on bir ben hallediyorum.
Tamam, koydum.
Koydu mu? Tamam.
Aha, sekiz.
Salata.
Gönder abi.
on.
sekizde ne vardı?
Abi on beş nerede? Ha, on beş.
sekizde abi patatesle sarı kola var.
Tamam, on beş hazır.
E, onları koydum.
Adana turşu sekiz.
Ee, sarı kolamız kalmamış.
Tamam dur onu yapıyorum. Adana turşu.
Tamam kardeşim. E, et döneri Alper et döneri mi var?
Ha tamam.
Tamam, bakıyorum.
Ad- Adana turşu okey.
Mı? Bir saniye yok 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 şişmiş o.
Et.
Doğru, et döner de varmış.
Tavuk döner. on üç numara.
Şey, tavuk döner. on üç numara.
Tavuk şiş iki tane.
Oo, marul.
Marul, soğan, domates.
Dur şunu alayım. Söyler misin bir daha? Marul, soğan, domates, turşu, patates.
Marul, soğan, domates, turşu, patates.
O kadar mı?
Tamam, kapat abi. Evet.
Şimdi turşu, soğan,
Yanına da ayran koyup veriyorsun.
Ha, tamam.
turşu, soğan, domates, turşu, soğan, domates,
Ee, tepsiler.
Berkay, senin toplam dört tane şişle iki tane daha tavuk şiş atıyorum.
patates. Tamam.
altı, yedi, on,
Ben birini bitirdim.
bir ve bir tane de beş var.
On. Bu değil mi acaba? Bu değil. Bu. Tamam. Başka ne geldi? Bir dakika, ne oluyor?
Çok fazla şey var ya.
Tavuk şiş geldi baba.
Abo, çok fazla şiş var.
Ben önünde şu an üç tane şiş var zaten.
Tamam, ben bir tanesini yollamamız lazım.
altıyı gönderdim. Gönderdim, gönderdim.
Altıyı gönder de ben kafam karışmasın.
Tamam, okey.
<laughs> Bir tane daha patates alıyorum.
Soğan, soğan, salatalık, salatalık, domates, patates,
Sonra bu ne istiyor? Ayran patates. Ah, koyamadım bir patatesi ya.
acı sos.
Ayran patates buna da.
Abi no on.
Orada hepsi.
Tamamdır.
Ee,
Ee, masa yedi bekliyor değil mi? Masa yedi ne varmış? Soğan,
acı soslu bir et döner var.
salata, salata, ketçap.
on bir. Bir falafel geldi İlker. Gördün mü?
Yapacağım şu Adana'yı bir yapayım abi.
Tamam.
Ee, Adana
Abi masa yedi nerede?
masa beş.
Solda olması lazım. Aa, yok.
Tamam. O da tamam. Masa bir. Bu neymiş ya?
yediyi verdin mi?
Masa bir. Evet.
Ha, tamam. bir orada. beş burada.
Masa bir.
beşi de verdim. Şimdi falafelleri yapacağım.
Tamam. dokuz.
Bir iki tane falafelim var.
sekiz.
Abi masa bir.
Solda. Bir de on üç geldi.
Tamam, o da okey.
Ay, yanlış yaptım ya.
Öncesinde domates var.
Adana kebap kaldı.
Aa, patatesimiz, patates kalmıyor.
Lavaş eksik. Lavaş yok.
Dur, ben patates yapacağım şu an.
Patates.
Lavaşımız yok.
Tamam, lavaşta atışta yok diyeceğine.
Lavaş, evet. <clears throat> Acı soslu et döner. Acı soslu et döner.
Aa, şey ne oldu?
Ne? Hayır dur.
Allah Allah.
Ketçapmış da o. Allah kahretmesin.
Tavuk şiş.
Domates, domates.
Tavuk şiş bitti yani. Eğer bir daha sipariş gelse şey yapamam.
Acı sos sandım.
Zaten gün bitti. Başka şey, şey gelmeyecek.
Ee, tavuk döner soğanlı.
Abi ben almıştım onu.
Tamam. Soğanlı tavuk döner sekiz numara.
Tavuk, tavuk şiş, soğan ve turşu.
Ona bir tane ayran.
Soğan, turşu.
Patates yok mu?
Var var. Benim burada.
Tamam.
E nerede benimki tavuk şiş se- sepettim?
Allah. Sıkıştık.
Abi izin verirseniz.
Şunu bir şuraya koyayım ya. Kafamı karıştırıyor.
Patates kızartması.
Ne kaldı geriye?
Ya kap nerede ya?
İki de gitti. Tamam.
Yok, ona ikiye patates koyacağım abi.
Ha tamam. Şöyle biraz ileriye alayım onu. Oh yetişti o da. Tamam. Biraz zor oldu ama. Şurada ben bir tane yanlış yaptım.
Patates biraz fazla arttı ama olsun. Yapacak bir şey yok. Canın sağ olsun. Yesene abi onu.
<laughs> Vallahi şimdi nasıl yerim biliyor musun? Karnım da aç.
Bak aşağıda tavuk döner var hala şeyli.
Ya ona acı sos koymuştum.
<chuckles> Acı soslu.
Ondan sonra bir baktım Berkay vermiş.
Yapacak bir şey yok. Berkay verir.
O yüzden kaldı. Tamam. Çın çın. <laughs> Hemen şöyle içeceklerimizi yerine koyalım. Milli içeceğimizi en üste koyuyorum. Sonra kola, ee, başka. Bunları dolaba koymazsanız ne oluyor bilmiyorum ama dolaba koymak zorundayız herhalde bunları.
Neyi abi?
İçecekleri dolaba koymazsak ne oluyor mesela? Ertesi güne kalmıyor mu acaba? Asidi falan mı kaçıyor?
Ya bence kalıyor olması lazım ama.
Çünkü bunlar ama şey yazıyor böyle e, kar işareti gibi bir işaret var.
X mi var onda da?
Aha.
Ha, o zaman gidiyor demektir.
O zaman bozuluyor bence.
Evet.
Soğanımız var mı? Hemen şöyle yarının soğanlarını ekleyeyim. Şöyle keselim bakalım. Soğanı görüntüsünü falan güzel yapmışlar ama. Sevdim. Ve bir kere kestiğiniz zaman dört tane soğan çıkıyor. Yani burada dört parça soğan oluyor. O da iyiymiş. Soğanı buraya koyalım. Yarının hazırlıklarını da yapmış olalım böylece. Turşuyu sana bırakıyorum.
Ben alıyorum abi turşuyu.
O zaman ben de domatesi halledeyim. Şurada bir domatesimiz vardı. Şuradan kasayı da atalım. Şuradan aldık yine kasamızı. <laughs> Ne güzel oldu.
<chuckles> Evet.
Ben de diyorum bug'a girdi herhalde o ses ne öyle.
<chuckles> Berkay da bizi seyrediyor.
<laughs> İyi izliyor.
E, ne yapayım?
İyi izle Berkay, bak böyle yapılıyor.
<laughs> Şimdi geliştirmeleri yapalım arkadaşlar.
Hı.
Zaten en üst seviyesine kadar getirebiliyoruz. Başka ne kaldı?
Evet.
Marul var.
Hah, marul. Marulumuz var mıydı?
Bakacağım.
Var.
Hallederim ben abi. Sen bırak buraya, ben hallederim.
Şöyle koydum. Ben şöyle o arada bilgisayara geçeyim. Bugün sekiz bin sekiz yüz dolarımız var. Nereye harcasak diye düşünüyorum şu anda. <laughs> Geliştirmeleri yaptık.
Geliş.
Burada bir soğuma hızını arttırmadık. Onun ihtiyacı olduğunu düşünmüyoruz yani. O yüzden özelleştirmelere giriyorum. En son seviyeyi mi alayım hepsini? Yani burada yemek alanı zemini mesela üçüncüsü daha güzel.
Ya bir sonrakileri al, onları görelim abi.
Ama boşu boşuna para harcayacağız.
Sonra tekrardan yükseltiriz.
Yani önce iki yüz bunu harcayacağız, sonra beş yüz bir tane daha vereceğim. Mesela direkt beş yüze basarsam ikisini birden mi alıyor acaba? Bakalım.
Yok. Sadece en sondakini alır.
Evet, en sondakini aldı.
Ama ben şöyle diyeyim, zaten son levele geleceğiz ya.
Hı.
O zaman alırız en sonu. Şimdi bir üst leveli yapalım ki arkadaşlar bir üst leveli görsünler.
Tamam. Şöyle yapayım. Ee, bu bir üstte,
Hepsinde bir üst leveli yap.
bir sonraki bölümde de zaten artık çorba da açılmış olacak büyük ihtimalle. Bir sonraki bölümde de evet full hepsini yaparız.
Orada da full'e çekeriz.
Ha.
Alışveriş için para bırakacaksın ama değil mi?
altı bin dört yüz dolarımız var daha.
Ya çünkü Adana ve şey almamız lazım.
E onları yine gün başladığında alırız. Bakayım.
Okey.
Şu anda bir şey değişmedi. Çünkü bir sonraki güne geçmemiz gerekiyor. Bir sonraki güne geçtiğimizde nasıl olacak hep birlikte görelim. Sonra orada da videomuzu bitirelim. Bir sonraki bölüme saklayalım artık kalan her şeyi de. Şöyle bir hemen gidiyorum uyumaya. Evet. Dışarıda bir şey kalmamıştı herhalde. Bu kadar harcamamıza rağmen beş yüz elli bir dolar karımız var. Yine yirmi yedi kişi gelmiş ya. Bu yirmi yedi...
Aa,
Evet, yirmi yediden yukarı
Oo,
yer değişti.
çıkmıyor galiba.
yerlere bak. Yerler çok iyi oldu.
Berkay kayıp düşme.
Duvarlar da güzel. <laughs>
Oo, dışarıyı gördünüz mü?
Aa, buralar da çok güzel olmuş. Turuncu sandalyeler falan.
Pencereli oldu artık.
Acaba bu, buraya da müşteri oturuyor mu ya?
Pencere yok muydu?
Yoktu.
Şu dışarıyı da değiştirmemiz lazım ya. Şu yeşil şey nedir bu yeşil masa Allah aşkına yani. Okey masası gibi. <laughs>
Belki okey içindir abi.
Onda böyle örtü sererler ya okeyde. Yeşil örtü.
He.
Tam ona benzettim yani. Ama güzel oldu. Bu renkler hoşmuş bayağı. Evet, o zaman böyle bu sefer içeride bitirmiş olalım. Çünkü içerisi bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir sizleri de karşıma alayım. Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Artık e, gönül, gönül ister ki bir
Berkay nerede? Ha, orada.
Buradayım.
sonraki bölümde her şeyi tamamlamış olalım. Sizler de umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.